Selam arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir iPhone'a geçtiğiniz zaman Google Drive'daki WhatsApp yedeklerinizi nasıl yeni iPhone'unuza aktarırsınız bundan bahsedeceğim. Çünkü biliyorsunuz Apple cihazlar yani iPhone'lar WhatsApp için iCloud'u kullanıyorlar. Oraya yedek alıyorlar. Oradan senkronizasyon yapıyorsunuz. Ama Android tarafında Google yani G Drive kullanıldığından bunlar birbirlerini desteklemiyor. Yani direkt olarak bir Google hesabındaki yedeği alıp iPhone'a kuramıyorsunuz. Bunun için bazı yöntemler var. Sizlere bugün onlardan bahsedeceğim. İki yöntem üzerinde duracağız. Bir tanesi iOS'a taşı yöntemi, diğeri de üçüncü parti bir yazılım kullanacağız. iCarefone Transfer. Birbirlerine göre avantajları, dezavantajları var. Onları konuşacağız tabii ki. Her iki yöntemden de bahsedeceğim. Burada temelde bahsettiğimiz şey bir Android kullanıcısısınız ve iPhone'a geçiyorsunuz. Yani Android bir cihazdan iPhone'a taşıma gibi de düşünebilirsiniz. Biz şu anda ne yapıyoruz? Android bir cihaz kullanıyorsak bunda yedek alıyoruz. Yedeğimiz de nereye gidiyor? Google Drive'a gidiyor. Google Drive'a giden yedeğimizi de direkt olarak kuramadığımız için bazı yöntemlere ihtiyaç duyuyoruz. Bugün onları konuşacağız. Yani G Drive'daki yedekten kastım tabii ki Android tarafından iOS tarafına taşıma oluyor. İlk bahsettiğim iOS'a taşı özelliği Apple'ın bildiğiniz gibi resmi özelliği ama buradaki en ciddi dezavantaj mevcutta kullanılan bir telefon üzerine bu aktarımı yapamıyorsunuz. Sıfırlanmış bir telefona bu aktarımı yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, iPhone 17 aldınız. Zaten kutudan çıkarttınız. Ona aktarım yaparsınız. O zaten sıfır bir telefon. Ama atıyorum size mesela birisi size bir telefon verdi. İkinci el aldınız. Ya da herhangi bir yerden sizin elinize bir telefon geçti. Onu sıfırlamadan aktarım yapmanız gerekiyor. O zaman iOS'a taşı işinize yaramaz. Çünkü sıfırlanmış bir cihaza bu iOS'a taşıyı yapabiliyorsunuz. Yani mevcutta kullanılan bir cihazda mutlaka fabrika ayarlarına sıfırlama yapmanız gerekiyor. Bu da neye sebep oluyor? İçindeki tüm fotoğraf, video vesaire her şeyin silinmesine sebep oluyor. iCloud yedeğiniz vesaire yoksa da o zaman tabii ki geri yükleme de yapamazsınız. Veri kaybına uğramış olursunuz. Şimdi isterseniz şu iOS'a taşı özelliğine göz atalım. Sonra yine videomuza devam edelim. Buraya Move yazmanız yeterli olacaktır. Zaten çok sık kullanılan bir uygulama olduğundan bu çıkar. Şimdi bu uygulamayı buradan yüklüyorsunuz. Budur arkadaşlar uygulama. Apple'ın zaten uygulaması. Açıyorsunuz. Buradakileri kabul edeceksiniz. Sürekli ilerle deyin. Bunları gönder göndermesi size kalmış. Kabloyla kullanabilirsiniz, kablosuz kullanabilirsiniz. Kabloyu öneririm. Şimdi arkadaşlar burada bir sıkıntı var. En önemli sıkıntısı da bu. Sürdür deyin arkadaşlar bunu. Sürdür deyin. Bakın bizden bir kod istedi. Bu kodu nasıl alabiliyoruz? Bu cihazın sıfırlanmış olması lazım. Yani bunun içindeki her şey silinmedikçe bu kodu alamıyorsunuz. Bunun kurulum ekranında ben size göstereceğim. O kodu alabiliyorsunuz. Aksi halde bu cihazdan bu cihaza taşıma yapamıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yöntemimizi gördünüz. Taşıma işlemini böyle yapabiliyorsunuz. En ciddi dezavantaj söylediğim gibi sıfırlanmış bir cihaz üzerine bunu yapmanız gerekiyor.
Hali hazırda kullanılan bir cihaza bunu yapamıyorsunuz. Android cihazınızda WhatsApp'ın çalışır durumda olması gerekiyor. Atıyorum siz Android cihazdan WhatsApp'ı sildiniz. Oradan bir taşıma yapmanız gerekiyor. Bu işe yaramaz. Orada Android'de WhatsApp'ın aktifleştirilmiş ve çalışıyor olması gerekiyor. Burada Google Drive'daki yedekler doğrudan yüklenmiyor dikkat ederseniz. Bir cihaz üzerinden bunu yapabiliyorsunuz. Yani tek cihazdan yapılmıyor. Elinizde bir Android cihaz olacak, ondan bunu yapabiliyorsunuz. O Android cihazda da dediğim gibi WhatsApp'ın aktifleştirilmiş olması gerekiyor. Burada bir diğer kısıtlama da şu oluyor. Siz göndermek istediğiniz verileri seçemiyorsunuz. WhatsApp'a aktar dediğiniz zaman tüm her şeyi aktarıyor. Yani içinden şu fotoğrafları alayım, bu videoları almayayım vesaire diye bir seçim şansınız yok. Aktarırsanız hepsi, aktarmazsanız hiçbiri. Ama dediğim gibi böyle ben şu kadarını aktaracağım, bu kadarını aktaracağım, öyle bir şey yok yani. Çünkü burada gigabaytlarca veriden bahsediyoruz. Birazcık da Android tarafından geçerken yüksek depolamadan düşük depolamaya falan geçiyorsanız bu sizi biraz sıkıştırabilir. Bu işlemde bir diğer yaşanabilecek sıkıntı da ağ bağlantısının kopma durumu oluyor. Yani bu aradaki bağlantıyı kopartırsanız herhangi bir şekilde ağ bağlantısından olabilir, cihazın pilinden olabilir vesaire ya da bir programsal arızadan olabilir. Böyle bir hata verip kesilirse baştan başlamanız gerekiyor. Bazen baştan başlasanız bile verilerin eksik geldiği olabiliyor. O yüzden böyle stabil bir ağ bağlantısında yapmak, bir Wi-Fi kullanmak falan çok daha iyi olacaktır. Yani o Wi-Fi'den kastım da aslında birazcık 5 GHz'i falan kullanmak. Yani stabil, düzgün bir modem router üzerinden bunları yapmak güzel olur. Şimdi ilk yöntemimiz buydu. Bu söylediğim gibi Apple'ın resmi yöntemi. Bir diğer yöntemimiz bahsetmiştim, iCareFone transfer yazılımını kullanmak. Bunun en ciddi avantajı şu arkadaşlar. Elinizde bir iPhone var ve bunu sıfırlamak istemiyorsunuz. Bunun üzerine sadece WhatsApp'a aktarmak istiyorsunuz. O zaman zaten mecburen bu uygulamayı kullanmak zorundasın. Çünkü bunda herhangi bir şekilde sıfırlama vesaire gerekmez. Direkt olarak sıfırlanmış bir cihaza da aktarabilirsiniz. Hali hazırda kullanılan, içinde işte tüm dosyaların olduğu bir cihaza da bu aktarımı yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu yazılımı kullanırsanız bu aktarımı yaparsınız. Başka yöntemlerde böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi arkadaşlar bu uygulamanın en ciddi avantajlarından bir tanesi de başka bir cihaza ihtiyacınız olmadan doğrudan Google Drive yedeğinizi kurabiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Gidiyorsunuz, sadece uygulamada Google hesabınızı giriyorsunuz. Zaten yedeklerinizi internetten, buluttan çekiyor. İstediğiniz cihaza bunu kurabiliyorsunuz. Elinizde sadece iPhone'unuz var. iPhone'u alırsınız, G Drive yedeğinizi kurarsınız. Başka bir Android cihaza vesaire ihtiyacınız yok. Herhangi bir yerden aktivasyonunu vesaire yapmanıza gerek yok. Sadece Google hesabınızı girip bu uygulamadan yüklersiniz. Söylediğim gibi zaten burada sıfırlamaya falan da ihtiyaç duymuyoruz. Halihazırdaki cihaza kurulum yapıyorsunuz. Ayrıca şöyle de bir güzelliği var. Siz bu aktarımı yaparken tüm dosyalara göz atabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben videoları aktarmak istemiyorum deyip videoları seçmiyorsunuz. Fotoğrafları seçiyorsunuz, sesleri seçiyorsunuz, işte dokümanları seçmiyorsunuz. Yani seçili aktarım yapabiliyorsunuz.
Neleri aktarıp neleri aktarmayacağınız sizin elinizde. İstediklerinizi seçiyorsunuz, istemediklerinizi ayırıyorsunuz, bu aktarımı yapıyorsunuz. Tabii ki isterseniz bu aktarımı yapmadan da aktaracağınız dosyalara göz atabiliyorsunuz. Örneğin fotoğrafı açıyorsunuz, videoyu izliyorsunuz, ses dosyasını dinliyorsunuz. Ona göre de aktaracağınız dosyalara karar verebiliyorsunuz. Bu da ciddi bir avantaj. En azından depolamada fazladan yer kaplamasının önüne de geçebiliyorsunuz. Bu sürecin uzamasının da önüne geçiyorsunuz. Yani aktarım sonuçta bir zaman alacak. O zaman da kısaltmış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu aktarıma da bir göz atalım. Ondan sonra da videomuza devam edelim. Mesela Android cihazınız var ya da Android'de yedeğiniz var diyelim. Google'da, G Drive'da yedeğiniz var. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Daha önce bunu göstermiştim, hatırlayanlarınız vardır. Şifreyi de girdik, devam ettik. Şimdi arkadaşlar bizim hesabımızdaki yedeği buldu. Biz bu yedeği ne zaman almışız? Ayın 10'unda almışız. Şu anda ayın 16'sı. İşte 6 gün önce almışız. Bakın bu son alınan yedeği buldu. Devam et dediğimiz zaman doğrulama geliyor tabii ki. Cep telefonu numarasıyla doğrulama istiyor. Çünkü burada aktive edecek bunu. O şekilde istediğimiz bir cihaza bunu aktarabiliyoruz. Doğrulama ekranını da göstereyim ben size. Şimdi verileri indirsin. Burada şöyle bir durum var. Ben hali hazırda hep iPhone'u kullandığım için iPhone verilerim daha fazla. Buradaki Android verileri daha az. Sizde bunlar çok fazla olabilir. 3 GB, 4 GB daha fazla da olabilir. Bakın burada doğrulama ekranı geldi. Buradan doğrulamanızı yapıyorsunuz ve yükleme işleminizi buradan seçerek istediğiniz cihaza aktarabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar doğrulamayı yaptık ve başarıyla cihazımıza yedeği çektik. Yani şu anda biz ne yapmış olduk? Gmail'den yedeği çekmiş olduk. Bunu artık yedekler arasında görüntüleyeceğiz. İstediğimiz cihaza yükleyebileceğiz. Bakın zaten direkt geri yükle çıktı ve yedeklemeyi görüntüle çıktı. Siz ister yedeklerin içinden bunu görüntüleyip öyle yükleyebilirsiniz. İsterseniz de buradan direkt geri yükleyebilirsiniz. Şöyle de bir durum var. Sadece bir tane yedeği görmeyeceksiniz. Mesela benim orada 4-5 tane daha yedeğim var. Her cihazdan yedeğimi alıyorum. Birden çok WhatsApp kullanıyorum. Belli dönemlerde de yedek alıyorum. Ben sürekli zaten bunu kullanıyorum. O şekilde farklı farklı yedekleriniz de olabilir. İstediğinizi yüklersiniz. Şimdi buradan yedeklemeyi geri yükle diyelim biz. Geri yükle diyoruz. Devam et diyoruz. Şu anda geri yükleme ekranımız ilerliyor. Bakın seçili geri yükleme ekranı geldi. Bu ne demek? Buradan bizim istediğimiz verileri seçebilmemiz anlamına geliyor. Yani örneğin dedim ya 5 GB, 6 GB veriniz olabilir. Siz buradan videoları aktarmak istemiyorsunuz çünkü ciddi yer kaplıyor. Yani neredeyse %70-80 videolar kaplıyor diyebilirim. Videoların tikini kaldırırsınız. Videoları hiç aktarmaz. Zaten sohbetleri otomatik aktarıyor. Onlar varsayılan geliyor. Onun dışındaki her şeyi kendiniz seçebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Buradan istediklerinizi seçiyorsunuz. Ben şimdi size göstermek için direkt ilerleyeceğim. Devam et diyorsunuz. İstediğiniz cihaza bunu aktarıyorsunuz. Bakın biz Gmail'den yani G Drive'dan aldık. Buradaki iPhone'umuza aktardık. Şimdi cihazın giriş işlemini de yapalım.
iPhone'u bulu kapatalım. Buradaki güvenlik önlemleri hep biliyorsunuz WhatsApp'ın filan mevcutta şart koştuğu güvenlik önlemleri. Bunu kapatıyoruz. Şifre isteyecek sizden tabii ki, onu gireceksiniz. Şimdi tekrar deneyin diyoruz. Şu an cihazımıza geri yükleme işlemini yapıyor. Bakın geri yükleniyor dedi. Sohbetleri iPhone'a aktardı. Bu kadar basitti. Bu şekilde geri yüklemeyi de yaptıktan sonra sohbetlerimiz geliyor. Oradan istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu yöntemimiz de böyleydi. Söylediğim gibi bunun çok ciddi avantajları var. Tek dezavantajı uygulamanın tam sürümünün ücretli olması. Onun dışında pek bir dezavantajı yok zaten. Şimdi arkadaşlar, eğer yeni sıfır bir iPhone aldıysanız iOS'a taşıyı kullanabilirsiniz. Sabit, stabil de bir iPhone'da hani internet bağlantısı sağlıyorsanız bunu kullanırsınız. Eğer sağlayamıyorsunuz ya da kullanılan bir cihaza aktarım yapmak istiyorsunuz, o zaman da iCareFone Transfer sizin için biçilmiş kaftan olacaktır. Benim WhatsApp verilerim önemlidir, ben burada risk almak istemiyorum diyorsanız kesinlikle iCareFone Transfer aklınızın bir kenarında dursun. İstediğiniz yöntemi deneyebilirsiniz ama dediğim gibi en garanti yöntem iCareFone Transfer'i kullanmak oluyor. Evet arkadaşlar, bunları da söyledikten sonra geldik videomuzun sonuna. Bugün sizlerle birlikte G Drive'deki yedeğimizi, yani Google Drive'deki yedeğimizi nasıl iPhone'a taşırız bunu konuştuk. Aslında Android'deki verileri iPhone'a taşımak gibi de düşünebilirsiniz ama iCareFone Transfer'de herhangi bir cihaza ihtiyaç duymadan taşımada olduğundan hem cihazda hem de cihazsız taşımayı konuşmuş olduk. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar da eğer bir sorunuz varsa aşağı yorumlarda konuşuruz. Ben gerekli olabilecek linkleri de aşağıya ekleyeceğim. Oradan ulaşabileceksiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.